Esselamu Aleyküm. Temel Arapça programımızın ikinci kitabının üçüncü dersini yapacağız inşallah. Bu derste sayılar, el aded ele alınacak. Evet, üçüncü ders, dersu salis, sayılar, el aded. Burada öncelikli olarak 20'den 90'a kadar sayılara bakacağız. El-a'dad, bu da adedin çoğulu, a'dad sayılar demek. Min işrine ila tes'ine, işrin 20, tes'in 90, işrine min işrine ila tes'ine 20'den 90'a kadar demek. İşrune 20. Bu şekilde yazılıyor. Bu da Avrupa'yı yazılış tarzı, Latin harflerle yazılış tarzı. Aslında bu rakamlar Avrupa'da Arap rakamları olarak biliniyor şunlar da. Çünkü onlar Roman rakamı kullanıyorlar. Biliyorsunuz ki Roman rakamı işte X ve I gibi şeylerle yazılıyor. Onlarla hesap kitap yapılamıyor. Onun için Arap rakamlarını almışlar fakat değiştirerek farklı semboller koyarak kullanmışlar. Işrune 20. Vahidun ve ışrune 21. Vahid 1, ışrun 20, 21. Vahid önce söyleniyor. 1, 20 gibi söyleniyor. Bunlar böyle. İsnani ve ışrune 22. İsnan 2, ışrun 20, İsnani ve ışrune 22. Selâsetun ve ışrune 23. Selâsetun 3, ışrune 20, Selâsetun ve ışrune 23. Erbaatun ve ışrune 24. Erbaatun 4, ışrune 20, 24. Hamsetun ve ışrune 25. Hamsetun 5, ışrune 20, Hamsetun ve ışrune 25. Sittetun ve ışrune 26. Sittetun 6, ışrune 20, sittetun ve ışrune 26. Seb'atun ve ışrune 27. Seb'atun 7, ışrune 20, seb'atun ve ışrune 27. Semaniyetun ve ışrune 28. Semaniyetun 8, ışrune 20, semaniyetun ve ışrune 28. Tes'atun ve ışrune 29. Tes'atun 9, ışrune 20, tes'atun ve ışrune 29. Selasun 30. Selasun böyle 30. Erbaun 40. 40. Hamsun 50. Hamsun 50. Sittun 60. Sittun 60. Seb'un 70. 70. Semanun 80. Tes'un 90. Tekrar edelim. Selasun 30. Erbaun 40. Hamsun 50. Sittun 60. Seb'un 70. Semanun 80. Tes'un 90. Şimdi birinci alıştırmaya geldik. Aşağıdaki ifadeleri düzenleyelim. Nasıl düzenleyeceğiz? Burada isnan var, işrun var ve var. Nasıl oluyordu? İsnan 2, işrun 20. Nasıl düzenliyorduk? Şöyle düzenliyorduk. İşte böyle isnani ve işrune şeklinde düzenleyelim. Böyle yapalım. Bunun için buraya yazı yazmam lazım. Yazı yazmam için şöyle yapıyorum. Ondan sonra bunu klavyeyi Arapçaya çeviriyorum. Evet. Ondan sonra şu harflerin büyüklüğünü ayarlayalım. 20 tamam, güzel. İsnane isnani ve işrune. İşrune. Evet, ne oldu? İsnani ve işrune 21. Selâsûne ve erbaatun. Evet, selâsûn neydi? 30'du. 30. Erbaatun 4. Bu şeyde Arapçada şeyler küçük olan rakamlar önce yazılıyor. Dolayısıyla ne olacak? Erbaatun ve selâsûne olacak. Er ve atun ve selâsûne. Bu kaç oldu? Erbaatun 4, selâsûne 30, 34. Yukarıdaki kaç olmuştu? İsnan 2, ışrun 20, 22 olmuştu. Bu da erbaatun ve selâsûne 34 oldu. Bu ise hamsetun 5, sittun 60 ve araya gelecek 65 olacak. Önce küçük olanı yazıyoruz, 5'i yazıyoruz. Hamsetun Hamsetun ve sittune. Sittune. Hamsetun ve sittune. Bu da 65. Semaniyetun tis'une. Semaniyetun kaçtı? 8'di. Tis'un da 90'dı. Buradan bakalım. Tis'un 90. Semaniyetun ise şuradan bakıyoruz. Semaniyetun 8, 98. O zaman ne yapacağız? Semaniyetun ve işrune diyeceğiz. Ve tis'une diyeceğiz. Se, ma, ni, ye, tun ve tis, une. Semaniyetun 8, tis'une 90, 98. Semanune 80, tis'atun 9. Bu da ne olur? 89. Önce 9'u yazıyoruz. Önce küçük olanı yazıyoruz. Tis, a, tun ve se, ma, nu, ne. Tis'atun ve semanune 89. Seb'une 70, sittetun 6, 76. Onu yapalım. Önce 70, önce 6'yı yazacağız. Önce küçük olan yazılıyor. Sitte, tun ve seb, une. Sitte, sittetun 6, sebune 70, 76. Sittune ve sebatun, sebatun 7, sittun 60, 67. Önce 7'yi yazıyoruz. Seb'atun ve sittune. Sittune. Öyle. 67, sittun 60, sebatun 7, sebatun ve sittune 67.
Şimdi burada ise şeyleri, rakamları, verilen rakamları yazıyla yazacağız. Burada erbaatun ve erbaune. Ne oldu? Erbaatun 4, erbaune 40, 44. 55 yazacağız. 55. 5 kaçtı? Hamsetun. Hamsetun. Sonra V diyoruz. Başka 50 kaçtı? Hamsune. Zaten benziyorlar. Aynı şeyden gidiyor. Hams 5. Hamsetun 5. Hamsune 50. Onun 10 katı. Hamsetun ve hamsune 55. Bu 63. 3 selâsune idi. 60 sitte 6 sittune 60. O zaman önce 3'ü yazacağız. Se la sune selâsetun ve sittune. Sittune. 72 2 isnan 70 seb'une şuradan yapalım. Oradan değil, orası fazla yakın. Nani isnani 2 ve seb'une. Seb'une de 70. 70. 78 semaniyetun 8, seb'une de 70, semaniyetun ve seb'une. Se, ma, ni, ye, tun ve seb'une. Semaniyetun 8, seb'une 70, semaniyetun burası V olacak, bunu düzelteyim. Ve seb'une 78. 71 bir vahidun idi. 70 ise seb'une idi. Vahidun ve seb'une olacak. Ne olacak? Vahidun hidun ve seb'une. Seb'une.
Bu da 71. Vahidun ve seb'une 71. Şimdi bunları okuyalım. 100. Miyetun, miyetun 100. Miyetun ve vahidun. 100 ve 1, 101. Miyetun ve isnani 100 ve 2, 102. Miyetun, miyetun ve aşaretun, miyetun ve aşaretun, aşaretun 10, miyetun ve aşaretun 110. Miyetun ve işrune, işrune 20, miyetun ve işrune 120. Tekrar edelim. Miyetun 100, miyetun 100, miyetun ve vahidun 101, miyetun ve isnani 102, miyetun ve aşaretun 110, miyetun ve ışrune 120. Miyetani, miyetan 200, miyetani ve vahidun 201, miyetani ve isnani 202, miyetani ve aşeretun 210, miyetani ve ışrune 220. Sonraki şeylere bakalım. 300. Selase miyetun. Selase 3, miyetun 100, selase miyetun 300. Erba'a miyetun. Erba'a 4, miyetun 100, erba'a miyetun 400. Hamse miyetun, hamse 5, hamse miyetun 500. Sitte miyetun, sitte 6, sitte miyetun 600. Seb'a miyetun, seb'a 7, miyetun 100, seb'a miyetun 700. Semane miyetun, semane 8, semane miyetun 800. Tes'a miyetun, tes'a 9, miyetun 100, tes'a miyetun 900. Elfun, elf, bin. Şimdi örnekteki gibi bu rakamları yazalım. Elfun bin. Elfun ve vahidun kaç oluyor? Elf bindi. Bin bir. Elfun ve isnani bin iki. Elfun ve aşeretun 1010. Elfun ve miyetun 1100. Tekrar edersek elfun ve vahidun elf bin vahid bir, elfun ve vahidun 1001. Elf bin isnan iki, elfun ve vahidun 1002. Elf bin aşeretun 10, elfun ve aşeretun 1010.
Elfun bin, miyetun yüz, elfun ve miyetun bin yüz. Elfani 200. Bu kelimelerin sonuna böyle an gelince 2 oluyordu. Elfani ve vahidun 2001. 2001. Elfani ve isnani 2002. Elfani ve aşeretun 2010. Elfani ve miyetun 2100. Aynı şekilde elfan 2, vahid 1. Dolayısıyla 2001. Elfan 2000, vahid 1, 2001. Elfan 2000, isnan 2, dolayısıyla 2002. Elfan 2000, aşeretun 10, dolayısıyla 2010. Elfan 2000, miyetun 100, 2100. İşrune elfan. Bu da ne oldu? 20.000. 20.000, işrun 20, elf bin, işrune elfan 20.000, selasun 30, elfan bin, selasune elfan 30.000, tis'un, tis'un 90, elfan bin, tis'une elfan 90.000. Miyetun 100, elf bin, miyetu elfin 100.000. Hamse miyetu elfin 500.000. 500'ü görmüştük. Hamse miyetu diye burada hamse miyetun diye görmüştük. Dolayısıyla buradan da 500.000, hamsu miyeti elfin 500.000. Milyon, milyon da Türkçedeki gibi milyon. Şimdiki konumuzda zamanın bölümleri. Ecza-uz zemen. Ecza cüz, cüzler, bölümler demek. Zemen de zaman. Biz Türkçe'de zaman diyoruz. Zemen. Ecza-üz zemen, zamanın bölümleri. Karnun, karn, çağ, çok uzun zaman. Çoğulu kurun, çağlar. Senetun, sene, yıl, çoğulu senevat. Şehrun, ay, çoğulu şuhur, aylar. Usbu, hafta, esabi, haftalar. Yevmun, gün, eyyamun, günler. Saatun, saat, çoğulu saat, saatler. Dakikatun, dakika, çoğulu dakaik, dakikalar. Saniyetun, saniye, çoğulu sevanin.
Şimdi bu alıştırmada ise örnekteki gibi aşağıdakilere cevap vereceğiz. Bakalım kem şehran fis seneti. Kem kaç, şehran ay, fis seneti yılda. Yılda kaç ay var? Var ifadesi yok burada ama soru böyle, Arapçada böyle soru var denilmiyor. Fis seneti bir senede, bir yılda, senede isna aşara şehran. İsna iki, aşara 10, şehr ay, isna aşara şehran 12 ay. Yılda, fis seneti yılda, isna aşara 12 şehran ay var. Kem yevmen fişşehr. Kem kaç tane, yevm gün, fiş fi içinde, şehr ay, bir ayda kaç gün var? Ayda kaç gün var? Ayda 30 gün var da tabii ki. O zaman fi diyeceğiz. Fi eşşehri şehri yılda ne kadar var? Selâsûne. Selâsûne. 30'lu, bu 30'lu yevmen. Yevmen. Fişşehri selâsûne yevmen. Bir şeyde ayda 30 gün var. Kem saatun fil yevm. Kem kaç saat saat var? Fil yevm bir günde kaç saat var? Bir günde kaç saat var? 24. 24 nasıl oluyordu? Erbatu ve erbatun ve ışrune. Erbatun önce şeyi söyleyeceğiz. Gün fi içinde var. Fi nerede? El yevm yevm mi bir günde var. Er ba a tun ve ışrune Işrune saatun, saaten. Saaten. Fil yevmi erbaatun ve işrune saaten. Bir günde 24 saat var. Kem dakikatun fis saati. Bir saatte kaç dakika var? Bir saatte kaç dakika var? 60 dakika var. Fis saati fi saati kaç? 60 neydi? Sittune. Sittune da ki ka ten. Kem saniyeten fil dakika. Dakikada kaç saniye var? Aynı şekilde 60 saniye var. Fi dakikati fi dakikati sittune sittune saniyeten. Saniyeten. Bir dakikada 60 saniye var. Evet, üçüncü dersimizde burada bitti. Dördüncü dersimize de yönleri göreceğiz inşallah. Şimdilik bu kadar. Selamun aleyküm.